Günaydın arkadaşlar. Ben nerede, ne zaman, hangi sosyal medya platformuna ne ara kiminle video çekeceği belli olmayan Cihan Albayrak. Bugün de yataktayım arkadaşlar. Hayatımdaki ilk vlog video tecrübesini birlikte tecrübe edeceğiz. Yeni uyandım. Yani bir on beş yirmi dakika oldu arkadaşlar. Onun için ağzım, yüzüm, saçım, başım için hepinizden özür dilerim. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün akşam saat on yedi sıfır sıfır gibi bir video çekimi yapacağız. Video çekiminin kamera arkasını, Enes'in çalışanlarına nasıl davrandığını, yeri geldiğinde kimleri nasıl dövdüğünü, arka yüzünü ve prodüksiyonun hazırlanışını baştan sona kadar size göstereceğim. Ama önce tabii buradan oraya uzun kilometrelerce yol olduğu için bu yolu birlikte kat edeceğiz. Birlikte taksiye bineceğiz. Taksiciyle birlikte kavga edeceğiz. Ha, sükunetimizi birlikte koruyacağız. Ama kavga çıkarsa tek alacağım mecburen. Çünkü burada tek başımayım. Bir saçımı başımı bir toparlayıp, hatta toparlamaktan ziyade üstüme düzgün bir şeyler takayım, olur mu? Çıkarayım mı? Çıkarayım mı üstümü? Hadi bakalım. Çıkardım. Göstermem. Uhuhu. Bakmayın lan. Beni ilk defa izleyen varsa aranızda umudunuzu kaybetmeyin arkadaşlar. Burada bir yerde hala zeka pırıltısı duruyor. Nasılım? Kızlar güzel miyim? Arkadaşlar bu arada eve yeni taşındım. Eve yeni taşındığım için şu an vlog çekimi yapmayacağım. Evin bazı kısımlarını saklıyorum. Çok değerli kıymetli eşyalarım yok. Ev vlogu çekmemi isteyen çok arkadaşım var. Ama onu eşyalarımı tamamladıktan sonra, evimi size sunmaya karar verdikten sonra çekmeyi düşünüyorum. Bir yüzümü yıkayayım izninizle. Yok olup gitsem de sonumu bilsem, ölümü tatsam da yenilmem yine de yeter. Ya söyleyemedim. Daha ses tellerim açılmadı arkadaşlar. Bir çiğ yumurta içmem lazım galiba. Şundan nefret ediyorum ya. Ya şunu nereye koyarsan koy. Ya bunu Louvre Müzesi'nin önüne koy, Beyaz Saray'ın önüne koy. Yine yani burayı fakirhaneye çeviriyor yani. Defol git lan buradan. Bak bu vlogu bitirene kadar bu evden çıkıp gideceksin abi. Yumurtaları alıyorum arkadaşlar. Haşlan babam. Ama maalesef ocağım kendi tuşuyla çakmayan bir ocak olduğu için izninizle biraz bekleyeceğim arkadaşlar.
Çakacağım.
Bu haşlansın. Bir kahvaltımı yapayım. Ecenaz bir milyon olmuş bu arada. Ecenaz'ın bir milyonunu da buradan kutlayalım. Muhtemelen bu video paylaşıldığında Ecenaz dokuz yüz elli bine falan düşecek. Ali'nin son storiesine bakalım. Ali yine bir TikTok videosunu storiesinde paylaşmış. Uyuyor minnoş. Ay kıyamam. Ah be Galerici Yusuf. Deliriyorum ya, deliriyorum. Hayatımda güldüğüm, en çok güldüğüm, kahkaha atarak güldüğüm bir Guy Ritchie'nin filmleri var. Galerici Yusuf'un Instagram postları var arkadaşlar. Bak bir tane açacağım.
Evet, İstanbul'da Galeri Yusuf Bey olarak hepinize hayırlı akşamlar diyorum. Timur. Çok değerli yönetim başkanımız. Orta.
Ayağına sağlık.
Sağ olun. Allah yar yardımcı olsun.
Neden ünlü diye bir sayfa var arkadaşlar. Cihan Albayrak neden ünlü? En iyi özelliği her an kaybolup geri gelebilir. Evet, bunu likelamıştım zaten geçen ben. En iyi repliği nereden duydun bunu? Nereden duydun bunu? Puan on üzerinden on. Allah razı olsun. on üzerinden on. Güzel. Cihan adamdır. Hangi Cihan? İdolüm. Güzel ya. Yani buradan gerçekten sosyal medyaya iş yapıp, içerikler yapıp her şeye rağmen insanlar tarafından kabul edilmek güzel bir şey. Güzel yorumlar almak da beni gerçekten motive ediyor. Ben bu D M'leri her gün her gün her gün okuyorum arkadaşlar. Cevap verebildiğim kadar herkese cevap veriyorum. Instagram'da skeç çektiğim zamanlarda yani sadece Kurgulu şeyleri izlediğiniz için benimle ilgili fikir sahibi olamıyordunuz. Onun için YouTube'da sağlam bir bağ kurduğumuzu düşünüyorum. C A F C ailesi. Buradan hepinize <laughs> sevgiler.
Ben yumurtayı nasıl soyuyorum onu bir göstereyim arkadaşlar size.
Yumurta soymak için ihtiyacımız olan tek şey arkadaşlar bir kaşık. Ha, uyuyormuşum değil mi? Kesme tahtasının üstünde uyuyormuşum. Bıçak. Ya böyle bir şey şahit oldunuz mu hiç ya? Bakın abi. Aldık. Ta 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 tam. Yani ben bir şef değilim. Evet, şimdi duşa gireceğim. Duşa girdikten sonra hazırlanıp çıkacağız. Duş kısmını maalesef çekemeyeceğim. Mahremiyet. Heyo arkadaşlar, duşum bitti. Ee, şimdi biraz saç bakımı yapacağım. Ben e, Oxiplex'in e, keratinli saç maskesiyle proteinli saç sütünü kullanıyorum. Bakım yaptıktan sonra yolumuza bakacağız, çıkacağız. Kendinize iyi bakın. See you. Nerede p***ım tuşu? Heh, pardon. Bye bye. Ben hazırım arkadaşlar. Artık bu evden çıkalım çünkü daraldım. Dışarıda acayip bir soğuk var. Şimdi kendime bir hayat kurdum. Benim olacaktın. Bak neyim oldun.
Aranıyor. Lütfen bekleyin.
Aransın bakalım. Aç kapıyı Hezir başı. Biri kapıyı açsın bana. Yabancı değilim, zarar vermeye gelmedim. Selamlar, videomu çekip gideceğim. Kim var kim yok? Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz. Geçen bunu çekmeye çalıştığımızda bunların normalde yüz kat karton olması gerekiyordu ama otuz kat yapmışlardı. Videoyu ortasında iptal ettik arkadaşlar. Sonra tamamlamışlar. Bu sefer kutular güzel olmuş bu arada İrem. Bayağı iyiymiş. Ha bak, buradan sayacağım kartonları. Eğer yüz çıkmazsa burayı yakarım.
Hop.
Harikasın ya, ne haber?
Hello.
Oo, ener- enerjik girişler. Sağ ol kanki, videoma enerjik attın.
Hello.
Ne haber?
Selam Albayrakers.
Aa güzelmiş ha. Benim benim kuzenimin eski maili vardı.
Albayrakers.
Ne biliyorsun? Albay Rak.
Rocker.
Rock.
<laughs> Albay Rocker.
Benim de, ama benim de mailim vardı.
Anladın mı?
Albay Rocker işte, anladım.
Albay Rocker.
Bir de şey vardı.
<laughs>
Rocker nokta box ilk mail adresi.
Box ne?
Box kutu işte, rockçı kutusu. Her, herkes rockçı oldu diye.
<laughs>
<laughs> Abi diyorum. Bir saat önce geldim. Yayla çorbası içtim, yemek yedim.
Merhabalar, evime girmiş, benim haberim yok. Ben sanıyorum dışarıda.
Aradım seni.
Evet.
Tuvaletteyim dedin, yalan konuştun bana.
Tuvalette yakındım.
Benim canım takipçilerime C H F C ailesi. Cihan Albayrak Futbol Club.
C A F C.
Ee, C H F C'ye bugün... <laughs> Ne gülüyorsunuz lan? <laughs> Çok mu komik?
Beyler bayanlar, Ayaz'ın ilk live konserine hoş geldiniz. Hazırsanız son iki, üç, dört.
Ayaz vurur yine donar umutlar.
Lar.
Ayaz vurur yine donar umutlar.
Lar.
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
At at.
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
At.
Ayaz vurur yine donar umutlar.
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Bu videoya bir beğeni patlaması istiyoruz. Bir beğeni patlaması. Duygulandım.
Sen niye baştan baştan sona kadar Jordan'sın bu arada?
Niye reklam yapıyorsun?
Bu şey mi, çok param var mı yoksa şey mi, Jordan'a harbiden aşığım. Michael Jordan'ın bütün kariyeri boyunca bana işte hayatım boyunca idol olmuştur. Az sonra.
Avukatımı arayacağım.
Niye lan? Video, vlog çekiyorum diye mi?
Ulan az kalsın öpüşüyorduk amına koyayım.
Oğlum vallahi bir şey yapmadım lan, vlog çekiyorum ya. Avukatını niye arıyorsun?
Cihan Albayrak benden izin.
Anasını. Arkadaşlar ben kutuma girmeye gidiyorum. Hatta kutuya girene kadar insanlara göstermek istiyorum bunu.
Gel ben çekeyim bak. Bak asıl vlogger böyle olacağım. Tak. Çak bende. Tak, tak bende.
Nasıl şişti yüzün? Ne oldu yüzüne?
Beni merak edip aradın mı beni? Teşekkür ederim.
Evet, merak edip aradım.
Böyle.
Cemre benim de yüzüm şişti.
Ay bak, ay Cihan'ı gördüm gene bir gözüm kamaştı bir.
Niye beni niye beni aramıyorsun? Bak yanağım şiş şiş, gördün mü?
Ben Enes'i merak ettim ama bir.
Peki ben kaçıyorum o zaman.
Ben iyiyim Cemre'cim, teşekkür ederim.
Nasıl gireceğim buraya? Nereden giriyorum?
Şunları sökeceksin bunları.
Evde var galiba video dolabında.
Oo ne kadar kaslısın. Nasıl kırdın metali?
Kırmadım ki, söktüm. Buraya nasıl gireceğim ben şimdi? Abi pantolonun üst tarafı dar biraz ya.
Bak giriyor adam yerine.
Oğlum bacağım kaldı.
Aman diyeyim Cihan. Ağırlık verme o kadar.
Bunu da çıkardım. Atla. Bacağını açamıyor musun? Bir şey mi var?
Pantolon biraz.
<laughs>
Bir şey var tabii de ondan dolayı ki artık alanımdayım arkadaşlar.
Tamam şimdi sopalarını tak.
Kaç abonem var şu anda?
on beş, on dört nokta dokuz milyonum var.
Ne zaman on altı milyon olacaksın peki?
on beş milyon.
Hedef kaç?
on beş milyon.
Harbi mi?
Enes seni içeri almak zorundayım.
Hadi ben de giriyorum.
Benim hedefim bu arada altı yüz yirmi beş bin abone.
İçeri almak zorundayım.
Kapatıyoruz arkadaş.
altı yüz yirmi beş bin abone.
Arkadaşlar kapatıyoruz. Videoyu izlersiniz. ikiye bir başla.
Düşmüyor ya.
Kumarın ayıbı olmaz Hüseyin kardeş. Kim kimi koparıyor kendi payına amına koyayım. Sen bize iş mi koyuyorsun lan?
Dur bro dur. Abi buz getirir misiniz bana?
Şaka mı devam mı?
Çok ciddiyim bu arada. Buz getirsin mi devam edelim sonra?
Oha.
Evet.
Görebiliyor musun?
Bir görüyorum. <laughs> Görüyorum da gözüme girdi. Göremiyorum. Oğlum dur ciddiyim. Ama... Ya burası Acarkent değil mi? Burası şey mi? Baldırlar köyü mü ya?
Aa, acıdı mı gözün?
Evet direkt gözüme çarptı ya bildiğin.
Üzülüyorum bir yandan da keyifliyim rakibim çünkü rakibimi eledim.
Tamam devam edelim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. <laughs> Yine bir Enes Batur videosunun içindeyiz. Videomuza başladık. Hatta başlayalı. Ne kadar oldu başlayalı? Bir buçuk saat oldu ve bu lanet olası karton kutudan çıkmaya çalışıyoruz. Başka bir derdimiz yokmuş gibi. Ülkenin başka bir sıkıntısı yokmuş gibi.
Ha.
Çıkabilecek misin oradan? Olmadı mı? Arkadaşlar bu tarz videolar çok gerçekten çok zor oluyor. Oğlum bir şey çekiyoruz, ben de kayıttayım. Bu arada vlog çekiyorum ben de. Pazar günü yayında. Yüzüm, ağzım, yüzüm kıpkırmızı oldu. Başarılar dilersin artık bana.
Başarılar.
Enes Bey yatıyorsun.
Merhabalar.
Nasıl öğrendim değil mi vlogu? Pat pat.
Az zaman.
En son biliyorsun videonun altına yorum istemiştik. Kim kazandı? Sizce kim bu yarışmanın birincisi? Ona on bin lira gizemli kutudaki hediyeyi ödülü vereceğim diye.
Ben mi kazandım?
Sen senin kazanmış olman, sen el kremi yedin ya ondan dolayı kazandın muhtemelen. Çünkü el kremi yemiş olman, bir de ben yani acı sos falan yedim, ketçap yedim buraya yani el kremi gerçekten.
Bak bu el kremini yedim.
Şu, şuralarım kanlanıyor sürekli.
Ciddi misin?
Kuruyorum.
Ha ondan mı?
Evet, D N A'm bozuldu.
<laughs> Ters etki mi yarattı?
Evet.
Ama Neutrogena da iyidir ha. Kalbe iyi gelir yani. on bin lira ödül kazandın. Bazı vicdan sahibi arkadaşlarımız da şey demiş bu arada. Parayı bölüşün demişler.
<laughs>
Oğlum hani ben de elimden geleni yaptım. Yakala babam. Of.
Aha.
Of bir kokla bakayım kaç var. <laughs> on bin lira hayırlı olsun senin için.
Teşekkür ederim.
Mutlu musun?
Videodayız diye bölüşelim deyip sonradan videodan sonra vereceksen bana vereyim.
Hayır hayır ben senden bir şey istemiyorum. Parayı verdim sana. Senin vicdanında kalmış. Ben giderken ayakkabının içine iki yüz üç yüz banknot koyarsın. <laughs> Orası orası senin vicdanınla alakalı. Enes kardeş on bin lira hakkındır. Benim güzel takipçilerim bunu sana hak gördü.
O kadar video yaptık, insanlara bir sürü para dağıttık. Bana hiç kimse para vermemişti. Sen ilksin biliyor musun?
Hoppa, sonunda evdeyim arkadaşlar. Sonunda oturabildim. Yani bugünü nasıl bitirdim, nasıl sonlandırdım bilmiyorum ama bence çok eğlendik. Ve bence çok yorulduk da. Yani bu hisleri sizinle paylaşıyor olmak beni çok mutlu ediyor gerçekten. Hatta bu mutluluk arkadaşlar gerçekten ayak parmak uçlarımdan saç tellerime kadar bütün vücudumu sarmış durumda. Onun için bu videoyu tek başıma değil sizinle bitirmek istiyorum. Şuradan bir story sallayacağım. Bir selam çakacağım size. Arkadaşlar saat şu an sıfır üç otuz iki ve ben saat sekizden beri ne yapıyorum biliyor musunuz? Kanalımızın ilk vlog videosu çekilmiş bulunmakta arkadaşlar. Pazar günü görüşürüz. on numara video oldu. Woohoo! Arkadaşlar videoyu artık kapatıyorum. Bundan sonra çok şey çekeceğimiz için çok üzülmeye gerek yok. Ayrılık vakti. Yorumlarınızı bekliyorum. Bye bye.